Hepimizin bildiği geleneksel e, halk arasında siyah veya metal dolgu olarak e, tanımlanan amalgam dolgular vardır. E, fakat günümüzde artık yaygın olarak kompozit dediğimiz diş renginde beyaz dolguları tercih etmekteyiz. Bunlar çeşitli ışık kaynaklarıyla sertleştirilirler. E, en büyük avantajları estetik olarak e, diş rengiyle uyumlu olmalarıdır. Bunun yanı sıra beyaz dolgu maddeleri dişlere kimyasal olarak bağlandıkları için daha az sızıntıya yol açmaktadırlar. Günümüzde dolgu malzemesi olarak porselen de kullanılmaktadır. Hastadan alınan ölçülerin laboratuvar ortamında çalışılmasıyla kişiye özel bir dolgu hazırlanarak ikinci seansta hastaya takılmasıyla dolgu işlemlerini de yapabiliyoruz. Bunlar tabii porselenin getirdiği estetik ve <clears throat> malzemenin dayanıklılığı sebebiyle daha iyi sonuçlar vermekte.